Bro, do you know this song?
Uh, do you know uh, do you know Porte Brindare? Porte Brindare.
I don't understand, but this is this is song.
Uh, Şemmame. Yeah, yeah, nice song.
Uh, tell me your ranks.
Supreme, Supreme.
Maybe lower tunnel. Yeah, lower tunnel, lower tunnel. Guys, help me please, guys, help me please, guys, help me please, guys. <gasps>
What are you doing man? What are you doing?
What are you doing?
You are so good bro.
Yeah, I am so good.
One, one over one B one B.
Gold Nova four dört.
One over long.
Ah!
Nereden lan?
Long'dan galiba.
Long neresi?
<laughs> Geçmişler.
Kayda geçti mi lan?
Vurdun onu. Iy! Iy! Rezil.
Anam. Ya sussaydım var ya vuracaktım ikisini de. Vallahi bak. Ne atıyor lan bu, niye böyle yapıyor?
Kafasına vurdum ya az önce. What are you doing man?
Sana smoke at.
Aa, sağ ol ya. <laughs> Sonra öldüm.
Smoke'uma ölmedim by the way.
Oy! Lan yine kör oldum.
Lan bu ne ya? Sürekli körüm.
Önümden çakılır mısın ya?
Bu Hydra ne yapıyor oğlum?
Short, short.
Oo! Yargı ana.
Top middle dedi. Top middle dedi.
Uh, report uh, this threat, please.
Mikrofon C S bir altıdan alınmış herhalde.
Hydra, Hydra.
C S bir altı telsizi kullanıyor mikrofon yerine.
No problem. And report.
Baksana.
Jungle var.
Oy! Oy! Aa, yanarak öldüm.
How are you today, Retard?
Orospu çocuğu.
Aa, yellow, yellow блядь, сука, ебаный долбоёб, kurva, ебаный.
Oh, Musla!
Muslan lan.
Ya harbiden ırkçı bir köpekler ya. Oh yargı. Oy, yanıcı içinden. Rakip biraz saldı gibi ya. Lan lan adamla üst üste yürüdük. Side öldü.
Lan onun içine girmesin o adam.
seksen beş tane.
Ban yedim o.
Two City. Huh.
Aa, adam ölmüş.
Bayağı vurdum çünkü ona.